Civan perçemi ülkemizin her bölgesinde, açık alanlarda, dağ ve ormanlarda, tepelerde, yol kenarlarında yabani olarak yetişir. Boyu yaklaşık 40 ila 60 santim arasındadır. Civanperçemi, guatr ve tiroid nodüllerine, idrar söktürmeye, mide ve bağırsak gazlarına, iştah açmaya, soğuk algınlığına, gribe, anjine, kanamaları durdurmaya, vücuda dirilik ve dinçlik vermeye, safra kesesi tembelliğine, basur, hemoroid, hazımsızlık ve kansızlığa, balgam söktürmeye, sinir sistemini düzene koymaya, böbrek ve idrar yolları kum ve iltihabına, kızamık ve boğmacaya, harici yaralara, kemikleri kuvvetlendirmeye, adet kanamalarına ve adet kanamalarını düzene sokmaya, menopozu geciktirmeye, rahim akıntı ve iltihabına, kan dolaşımını düzene sokmaya, kalbi rahatlatmaya ve cilt kırışıklıklarına karşı kullanılır. Civan perçeminin ayrıca ağrı kesici özelliği de vardır. Kansere karşı da kullanılmaktadır. Çiçek ve yaprakları kaynatılıp suyu içilir. Çiçekleri kurutularak öğütüldükten sonra bala karıştırılıp yenir. Suyu harici olarak cilde sürülür.